Selam, kanalıma hoş geldin. Bugün sizlere en iyi 10 internetsiz mobil oyun göstereceğim. Hadi gelin videomuza geçelim. İlk oyunumuzun adı Smash Road Wanted 2. Bu oyunda amacınız polislerden kaçmak. Ekranı bir kere tıkladıktan sonra polisler hemen sizin peşinize düşüyor. Onlardan kaçarken yavaş yavaş seviyeleri artıyor. Tabii normal polis, FBI, askerler, tanklar, uçaklar derken işte uzaylılara kadar geliyor. Onlardan kaçarken araba, gemi, helikopter, uçak, jetpack ve böyle şeyler çalıp onlar ile kaçabiliyorsunuz. Oyunda bin bir türlü karakter ve araba mevcut. Bence aşırı güzel bir oyun. Kesinlikle deneyin derim. İkinci oyunumuzun adı AA. Bu oyun ikincisi de mevcut, onu baştan söyleyeyim. Bu oyun size bir miktar çubuk veriyor ve size ekrana bastığınızda çubuğu ortadaki dönen daireye fırlatıyor. Sizin amacınız da hiçbir çubuğu birbirlerine değdirmeden verilen bütün çubukları ortaya dizmek, yani o dönen daireye. Tabi sayı arttıkça bu iyice zorlaşıyor. Oyunun içinde bir sürü level var. Bu da gayet güzel bir oyun, kesinlikle deneyin derim. Üçüncü oyunumuzun adı Zombie Tsunami. Bu oyunda siz bir zombisiniz ve karşınıza çıkan sivilleri yiyerek ordunuzu geliştiriyorsunuz. Tabii yolda yürürken boşluklar ve engeller olduğu için o engelleri aşmanız gerekiyor. Örnek olarak şunu vereyim. Karşınıza bir uçak çıktıysa o uçağın ya üzerinden atlamalısınız ya da o uçağı devirmelisiniz. Uçağı devirirseniz size bir miktar sivil geliyor. Uçağı devirmeniz için size 16 sivil lazım. O zaman diyelim ki sizin 15 siviliniz vardı ve uçağı devirmeye çalıştınız. Ne mi oldu? Ekranın arkasında kaldınız ve o yüzden oyunu kaybettiniz. Oyunu bir de boşluğa düşerseniz kaybedebiliyorsunuz. Oyunda görevleri tamamladıkça seviyeniz artıyor. Oyunda özel güçler ve petler ve daha fazlası bulunmakta. Bence aşırı güzel bir oyun, kesinlikle deneyin derim. Dördüncü oyunumuzun adı Smash Hit. Bu oyunda ekranınız ilerlerken karşınıza çeşitli engeller çıkıyor ve siz de bu engelleri aşmak için onlara top fırlatarak bu engelleri kırıyorsunuz. Tabi sınırsız topunuz yok. O yüzden karşınıza gelen ödülleri gene top atarak alıyorsunuz. Size 3 veya 5 top veriyor. Tabi ekranınıza herhangi bir engel değerse bir miktar topunuz gidiyor. Ve topunuz biterse oyunu kaybediyorsunuz. Oyunda checkpoint var ama maalesef bu ücretli. Oyunun içinde süper güçler ve daha fazlası bulunmakta. Bence gayet güzel bir oyun, kesinlikle deneyin derim. Beşinci oyunumuzun adı Subway Surf. Bu oyunda siz trenlere resim çizen bir sokak sanatçısısınız. Tabi bir polis ve köpeği bu yasak olduğu için sizi kovalamaya başlıyor. Siz de onlardan kaçıyorsunuz. Trenlerin üstünden atlıyorsunuz, karşınıza gelen engelleri geçiyorsunuz, uçuyorsunuz falan filan. Ama bir treni çarparsanız veya polislere yakalanırsanız oyunu kaybediyorsunuz. Oyunda bir sürü karakter ve özel güç bulunmakta. Benim de severek oynadığım oyun, kesinlikle oynayın derim.
Altıncı ve sonuncu oyunumuzun adı Crossy Road. Bu oyunda siz karakterinizle karşıdan kaçmaya geçmeye çalışıyorsunuz. Tren yolu olsun, hareket eden tahtaların üzerinden atlamak olsun ve daha fazlası. Tabi kolaylık olsun diye arada durabileceğiniz yerlerde bulunmakta. Ama bu araçların birisine çarparsanız veya ne bileyim suya düşerseniz oyunu kaybediyorsunuz. Oyunda bin bir türlü karakter ve zorluk bulunmakta. Aşırı eğlenceli bir oyun. Kesinlikle deneyin derim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır ve video işinize yaramıştır. Vallahi açıkçası ben gerçek söyleyeyim, videoyu hazırlarken çok keyif aldım. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Orada video fikirlerinizi falan paylaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmında linki bulunmakta. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz ve son olarak kanalıma destek olmak için kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz.